Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan P U B G Mobile'deyiz. Şöyle biz bakalım ne var bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? O ne? Bu ne? Şu ne? Her neyse. Abi şunu bir yükseltebilsek. Köpek alacağım bir tane. Neyimiz var? Hmm. Neyse boş ver. Rütbe rütbesiz. Ee, neredeydi orası? Silah oyunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silah oyunu oynayacağız. Nasıl üç saat içinde lan? Hangarda mı oynayacağız? Tamam hadi yine hangarda oynayalım. Bir dakika, hangarda oynayacağız. Yalnız tamam, bunlar tamam, okey. Hadi başlayalım. İyi olan kazansın. Öyle diyelim. Oo, iyi her bir dakika lan. Ben kırk seviye miyim? Oo, iyi. Silahım var. Tamam. Şimdi. Uuu. Usta. Siz hayırdır ya. Ha? Vallahi ben pusarak oynayacağım. Bak adam geliyor. Hacı. Öldüm öldüm. Adamı gördüm orada, öldüm. Son anda. O zaman şöyle yapıyoruz. Şöyle. Hacı ben tepedeyim. Ne, sen seni gidi gidi zındık ha? An. Hacı Bey kanka geliyordu.
Hı? Nasıl oldu? Ben onu oraya koymamıştım ki. Abi tuşların yeri falan filan değişmiş. Hacı arkadan yanında yanında. Kö ha bizim bizim adam öldürüyor, tamam iyi. Hacı sağdan sağdan gitsem. Bak. Öldü mü? Geliyor. Kırmızı nokta var. Hacım. Hacı şuraya çıkabiliyoruz mu? Ha? At. Atlayacaksın oğlum. Mermi mermi koy. Ben niye konuşmuyorum ya? Dur. Oyun şeyini kapıldım, bekle. Adam orada. Adı çok güzel, çok güzel. Mükemmel. Tek tek. Yo, çiftli oto, otomatik. Bekle. Ben bunu oynayamıyorum ya. Bekle, şunu şunu bir tekliye al. Bekle, çıkacak o. Çık, çık lan. Adam oğlum bak diğer. Bak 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 ben dedim ben dedim bak diğer taraf. Görünmüyoruz görünmüyoruz. Görünmüyor, yok yok. Neredesin? Bak bak bak. Birader.
Tamam, çok güzel. Hacı oradan baksana bana. Mükemmel. Dur. Öldü o. Tamam. Ben gidiyorum hocam, ben bu silahla. Adam öldüğüne kadar hmm, bitecek. Tamam, süper. Süper. Ses duymuyorum, ses duymuyorum. Süper. Az bekle, az bekle. Aa, öldüm. Bekle. Geliyorum, geliyorum. Adam vurursan sıkıntı yok, sorun yok. Adam varmış orada. Bizim adamlar bek. Şuradan alamam mı? Birader. Adam arkamdan. Kolpa kurdu adam bana, bekle dur. Kardeşim elbette geliyorum, tamam mı? Kafanıza sokacağım, öleceksiniz, bitecek. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kim kime durma. Kim kimden yerse. Ama kim kimden yerse diyorduk en son ben. Ha, ne oldu? Ne oldu? Bitti. Ustamın on sekiz leşi var. Benim kaç leşim var? on yedi. Devam et. Bir tur daha atam. Bir tur daha atam. Bir tur daha. yirmi. Uuu. Hacı ben kısa seviye miyim lan? Galiba, bilmiyorum. Bakmam lazım. Neyse. Oyun sardı ha, güzel. Bizim bir dakika, biz üç kişiyiz. Onlar dört kişi değil mi? Saçmalığa bak. Yaparız. Dert et. Beyler. Dert etmeyin. Tamam mı? Yapacağız. Bu maçı da biz kazanacağız, tamam mı? Bak. Tatlı bir motivasyon konuşmasını yaptım. Şimdi devam edelim. Hepsini haklayalım. Bak şimdi bak. Pusarak oynayalım. Tamam mı?
Bak ben buradayım. Tamam aldım bir tanesini. Tamam. Dert etme. En sevdiğim... Tamam bir tane daha, bir tane dahasını aldım. Bir tane daha aldım. Ben şöyle yapsam acım. Şöyle yapsam. Bak bak bak. Onu da aldım. Onu da aldım. Güzel, şu an üçlü üç gidiyorum. Ee, bir cam basayım bir dakika. Oo. Tamam. Tamam onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu aldım. Beyler ben alttayım. Dur oğlum. Adam kolpa sıkıyor. Oğlum sen bana şey etmeyeceksin salak. Onu aldım güzel. Dur dur bekle bekle. Nerede? Aa ne geldi bana? Buradan mı çıkacak? Tamam aldım aldım. Arkamdan da o beni aldı. Olsun olsun olsun. Mükemmel gidiyoruz. Oğlum bir yardım koşun lan. Tamam aldım. Aldım ben de. Tamam ben de ben de ben de ben de. Adam nerede? Adam oraya pusmuş. Geldim hacım. Aa, adamda Groza var. Beyler bana yardım etmeniz lazım. Ben onu ama bu adam bu silahla vuramam. Ben diyorum bak öleceğim bak yine ben. Öldüm. Öldüm aynen. Oğlum bir yardım lan. Yardım oğlum. Ne yapıyorsunuz bak onu oldular. Ya oğlum salak salak davranmayın. Oynayın oyunu. Oyunuzu oynayın lan. Hele şükür. Hele şükür. Bekle pompalıya geçtim. Bekle. Vuramadım vuramadım silah. Mermi değişiyordu. Bekle. Her an çıkabilir.
Saçmalama bak. Adamda hack var. Adamda hack var, aldım. Oğlum ben buradayım, ben ben. Ben varım burada. Bir sakin. Yapamazsın. Yapamazsın. Bekle ben de. Alacağım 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 onu. Dedim alacağım diye. Bekle. Alacağım onu ben. Oğlum. Bir yardım edin oğlum bak. Dört kişi üstüme saldırıyor. Kaçın tavadan. Salak salak geri mal ya. Mal ya. Oğlum kaçsana. Niye oynamıyorsun lan sen? Kaç yaşın var? on altı. Bu, bu maç da süperdi. Neyse. Bir silahla ama şeyini açtık. Hmm. Bir maç daha mıyız? Bir dakika. WoW'a bakacağım da. WoW'u şimdi indirme, indirmem lazım. Ee, üç saat sonra açılacak diyor. Aynen. Silah modu. Bir tek silah modu. Son defa bir silah modu at atam. Ondan sonra artık her her tatlı, her güzel bir şeyin bir sonu vardır. Son maçımızı da yapalım. Şimdi beyler bak üç kişi yine. Ondan yine dört kişi. Bak. Ama beyler kazanacağız. Sakin olun. Tamam mı? Bakın beni koruyarak oyun. Bak ben bir adam açıyoruz, bir arada adamı da siz açıyoruz. Tamam bak bana iki kişi saldırınca siz de onlara saldırın. Ben pusuyorum.
Point for the red team.
Pis adam. Ya ne oldu ne oğlum? He? Ne oldu? He? Ya al sana etiketimi açmak istiyorum. Tamam hadi gidelim.
Team is unstoppable.
Oğlum benim dans etme şeylerim var. Figürlerim ne oldu lan onlara? Dur. Ablam ben.
Killing spree for the
Bak ustam nereden gidiyor, tamam mı? Bekle. Tamam, onu aldık. Alamadım. Yürü yürü yürü. Mükemmel oynuyoruz beyler. Sakın bozmayın. Sakın bozmayın. Hepinizi bozacağım. Hepinizi bozacağım. Yürü yürü. Yürü. Bu adam P C ile oynuyor. Aa, kafama kafamız. Tamam vurdum onu, tamam vurdum onu, tamam sakin. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bu saklanmış. Bu saklanarak oynuyor beyler. Beyler kankası geldi. Ben şuradakini hallettim beyler. Tamam bunu hallettim beyler. Oğlum sen nerede çıktın? Yes. sekize yedi beyler. Çok al, al, alırız alırız. Çıkmadı lan. Yürü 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 yürü. Kim vurdu onu? Ben burada ölürüm.
Tamam aldım. Bekle, geliyor geliyor.
Killing spree for the blue team.
Dur lan. Şurada var mı? Yok. Tamam aldım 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 aldım. Nerede nerede? Orada, şurada şurada. Aldım onu aldım. Onu da aldım. Vuramadım. Hayır, kay kaymayacağım ben. Adam yok. Vurdum. Yürü. Bunlar saklanıyor. Ne yaptı bu? Neyle vurdu bana?
The match is over, and the red team in the lead.
Beyler yürüyün. Alırız. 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 Sen, sen ne yapıyorsun? Oğlum bizden misin lan sen? Tamam onu ben aldım. Bak mükemmel gidiyoruz. Çok güzel uyum bak. Aa. İki kişilerdi. Yürüyün beyler. He, nerede? Sen? Beyler soldan sağdan geliyor. Şundan çıkabilsem. Ne ne ne? Hadi çıkar kafanı. Seni pis adam. Yürüyün. Bir dakika. Bu sırada tava var. Beyler sakin oynayın. Tamam mı? Tavaya kafa atmayın. Tavadan uzak kalın. Adam tava fırlatacak. Sakin.
Beyler adamda tava var, sakin olun. Tamam. Beyler adamda tava var. Tamam beyler. Beni koruyun yeter. Beyler yapamadınız. Hepsi sizin hatanız. Neyse arkadaşlar. Güzel maçtı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoya kadar. Kendinize iyi bakın.